Merhaba sevgili arkadaşlar, değerli dostlar, değerli takipçilerim. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle farklı değişik şiş örgü modellerinden olan harika güzel bir örgü modeli yapacağız. Kolay bir örgü modeli sevgili hanımlar. Kolay örgü modelleri arasında şiş örgü modelleri arıyorsanız bu modeli kaçırmayın diyorum. Kolay olduğu kadar güzel, iki, ter, iki ters iki düzle yapılan harika güzel bir örgü modeli yapacağız. İki ters iki düzden nasıl böyle güzel bir örgü modeli çıkar siz bile şaşıracaksınız. Evet hanımlar, bu modeli ben şöyle koton bir iple sizlere anlatacağım. Sevgili hanımlar, şöyle orta incelikte bir ipim. Daha önce kullandığım için etiketim üzerinde değil arkadaşlar. Koton merserize tarzı bir ip. Sizler alize divalarla, işte koton tipi iplerle yapabilirsiniz. Şöyle üç buçuk milimde şişimi kullanacağım arkadaşlar. Hemen şöyle ilmeklerimizi atarak modelimize geçelim arkadaşlar. Şöyle orta incelikte bir ip kullanacağız. Evet, hemen ilmeklerimi atıyorum. Modelim iki ve ikinin katlarından oluşan harika güzel bir model arkadaşlar. Şu şekilde ilmeklerimizi atıyoruz. iki ve ikinin katlarında ilmekler atalım. Modelimizi, desenimizi uygulamaya başlayalım arkadaşlar. Evet, ben şimdi on sekiz ilmek atacağım. on sekiz ilmek üzerinden sizlere modelimi göstereceğim arkadaşlar. Oldukça güzel bağlamalı bir örgü modeli. Gerçekten sizlerin de seveceğinizi düşündüğüm farklı güzel örgü modellerinden harika bir örgü modeli sevgili hanımlar. Evet, şöyle bir sayalım ilmeklerimizi. Şöyle iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz olmuş. Evet, hemen şuradan bağlıyorum ve ilmeklerimi örmeye başlıyorum arkadaşlar. Evet, Bismillahirrahmanirrahim diyelim, modelimize geçelim hanımlar. Hemen ilk ilmeğimi yeni başladığım için örüyorum. Burada sevgili hanımlar iki düz, iki ters. Bakın. iki düz, iki ters. iki ters. Şöyle şaşırmayalım. Çünkü bunlar bizim için çok önemli. iki düz, iki ters, iki düz, iki ters, iki düz, iki ters ve kenar ilmeği. Evet, bu şekilde modelimizin zemin hazırlığını kurmuş olduk. Şimdi modelin birinci sırasındayız ve ön yüzündeyiz.
Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Burada iki tane düz yapıyorum bakın. iki tane ters, iki düz, iki ters, iki düz, iki ters, iki düz, iki ters ve kenar ilmeği. Evet, modelimizin e, bu sırasını da e, birinci sırasını bu şekilde yapmış olduk arkadaşlar. Modelimizin ikinci sırasındayız ve arka yüzündeyiz. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Burada iki düz, yine iki ters. Bakın aynı şekilde sıra sonuna kadar bu şekilde devam edeceğiz. iki düz, iki ters. Modelimizin ikinci sırasını da bu şekilde yapıyoruz. iki düz, iki ters olarak sıra sonuna kadar devam ediyoruz. Evet, modelin ikinci sırasında bu şekilde yaptık. Şimdi ön yüzündeyiz. Modelin üçüncü sırasındayız. Bakın şöyle bir görüntümüz oldu arkadaşlar. Evet, kenar ilmeğimi alıyorum bu şekilde. Şimdi burada şimdi modelimizi uygulamaya başlıyoruz. Modelin üçüncü sırasında. iki düz, iki ters. Bakın kenarında kenar ilmeğini aldım. iki düz, iki ters yaptım. Bir kez doluyorum. Burada bir, iki, iki düz yaptım. iki ters. Tekrar iki düz. Bakın doladığım ilmeğin, doladığım ilmeğin hemen önünde iki düz, iki ters, iki düz yaptık. Şimdi sevgili hanımlar, burada dolamış olduğum ilmeği alıyorum. Buradaki altı ilmeğimi buranın içerisinden atlatıyorum. Bakın bu şekilde. Şimdi iki ters bu şekilde, iki düz, iki ters ve kenar ilmeği. Evet, sizin e, ilmekleriniz çoğaldıkça modeliniz de çoğalacak arkadaşlar. Ben e, on sekiz ilmekten hazırladığım için böyle şimdi bir model kurmuş olduk. Bir sonraki sırada iki model olacak. Evet, şimdi tekrar arka yüzdeyiz. Modelin dördüncü sırasındayız. iki düz, iki ters. Bakın. iki düz, iki ters, Yani ilmekleri gördüğümüz gibi arka yüzünde örüyoruz arkadaşlar. Hiçbir değişiklik yok. İlmekleri gördüğümüz gibi örüyoruz. Evet, şimdi modelimizin bir yarımını yapmış olduk arkadaşlar. Modelin bir yarısı bu şekilde. Şimdi modelimiz tabii hiçbir şey belli değildi arkadaşlar. Model ilerleyince göreceksiniz. Evet, şimdi tekrar modelin beşinci sırasındayız arkadaşlar. Diğer yarımını tamamlayacağız. bir, iki, iki düz ördüm arkadaşlar bakın. iki ters, pardon. Burada bakın kenar ilmeğinden sonra bir kez doluyorum. Burada iki düz, iki ters. Pardon arkadaşlar, şaşırdım bir anda. Dolamıyoruz, devam ediyoruz. Ee, sıramızı tamamlamadan dolama yapmıyoruz. Kusura bakmayın. Ee, bir an için şaşırdım. Evet, şimdi yine iki düz. Çünkü alt, alt modelde ne yaptıysak burada yine aynı yapacağız. iki ters, iki düz, iki ters. İlmekleri bu sırada gördüğümüz gibi örüyoruz. Modelin beşinci sırasında arkadaşlar bu şekilde. Modelimiz sekiz sırada bir kendini tekrar edecek. Evet, beşinci sırasını bu şekilde yaptık arkadaşlar bakın. Şimdi modelin altıncı sırasındayız ve arka yüzündeyiz. Kenar ilmeğimi iki, ter, iki düz yaptım, iki ters. Yine aynı şekilde ilmekleri gördüğümüz gibi örüyoruz. iki düz, iki ters ve kenar ilmeği. Evet, farklı şiş örgü modelleri arıyorsanız bu modeli kaçırmayın sevgili hanımlar. Gerçekten çok güzel bir model. Bittiği zaman göreceksiniz. Kenar ilmeğimi aldım. Şimdi sevgili hanımlar, burada şu üç modelimle işlem yapacağız. Bakın, kenar ilmeğimi aldım, bir kez doladım. iki düz ilmeğimi örüyorum bakın. iki ters, iki düz. Bakın. Şimdi burada dolamış olduğum ilmeğimi bakın, şurada iki düz, iki ters, iki düz yaptık. Buradaki dolamış olduğum ilmeğimi bakın alıyorum. Bu altı ilmeğimi bu ilmeğin içerisinden geçiriyorum. Bu şekilde.
Bakın. Şimdi iki ters, bir doluyorum bakın. İki tersten sonra bir doluyorum. Yine iki düz, bir, iki, iki ters. Bakın şu şekilde. iki düz. Ve tekrar burada dolamış olduğum ilmeği alıyorum bakın. Yine bu altı ilmeğimi bu doladığım ilmeğin içinden geçirdim. Şöyle sıkılıyorum hafifçe. Tekrar iki ters, kenar ilmeği. Evet arkadaşlar, modelimiz yavaş yavaş çıkacak ortaya. Gerçekten enfes güzellikte bir model. İlmek sayımız az olduğu için model tabii kendini çok göstermedi daha. Kenar ilmeğim iki düz. Modelin sekizinci ve son sırasındayız arkadaşlar. Evet, modelimizin sekizinci ve son sırasındayız. Pardon, iki düz iki ters olarak devam edeceğiz. iki ters, iki düz. İlmekleri nasıl görüyorsak o şekilde örüyoruz arkadaşlar. iki düz, iki ters, iki düz, iki ters ve kenar ilmeği. Modelimizin sekizinci sırasında bakın bu şekilde tamamladık. Şimdi modelimizin yeni bir model daha kuracağız arkadaşlar şimdi. Modelimize şekil vereceğiz. Evet, şimdi ikinci modelimizin birinci sırasındayız. sekiz sıradan oluşan bir modeli bu şekilde tamamladık. Tabii yeni başladığımız için altı yarım olduğu için modelimiz tam çıkmadı. Şimdi burada tekrar ben sizlere ikinci bir model daha göstereceğim. Daha net belli olacak arkadaşlar. Şimdi kenar ilmeğimi aldım. Burada iki tane düz örüyorum bakın. iki tane ters. Gördüğünüz gibi sevgili hanımlar. Hemen iki tersten sonra bir kez doluyorum. iki düz. Pardon arkadaşlar, yine şaşırdım. Bir sıra arka, önden ve arkadan örüyoruz. iki düz iki ters bu şekilde modelin birinci sırası. İkinci modelin birinci sırası arkadaşlar. iki düz ve iki tersi yaptık. Kenar ilmeği. Evet, ikinci modelin birinci sırasını bu şekilde yaptık. Şimdi ikinci sırasındayız. Arka yüzde de aynı görüldüğü gibi ilmeklerimizi öreceğiz arkadaşlar. İlmekleri gördüğümüz gibi iki düz iki ters olarak tamamlıyoruz. Modelin ikinci sırası bu şekilde.
Ee, şimdi diyorsunuzdur ki karışık kuruşuk bir şey oldu. İnanın öyle değil. Göreceksiniz şimdi harika güzel bir model. Ben bir de büyük bir dilim yaptım. Onu da size göstereceğim. Gerçekten çok harika bir model. Bu modeli kesinlikle kaçırmayın. Evet, kenar ilmeğimi aldım. Bakın arkadaşlar. Şimdi burada iki düz örüyorum bakın. İki düzden sonra iki ters örüyorum. Bakın burada bir bağlama yapmışız. Burada bir bağlama yapmışız. Şimdi ne yapacağız? Burada bir bağlama yapacağız. Bakın şurada bir bağlama yapacağız. Hemen bir kez doladım bakın. İki düz, iki ters. Bu iki ters e, ortada olacak. İki düz ilmekleri birbirine bağlayacağız. İki düz. Buradaki doladığım ilmeği arkadaşlar hemen sayalım. iki, dört, altı. Bakın doladığımız ilmek şu yedinci ilmek oluyor. Bunu alıyoruz. Bu altı ilmeği bu ilmeğin içinden geçireceğiz ama geçiremedik tabii. Kamera önünde olduğum için arkadaşlar. Evet, şu doladığımız ilmeğin içinden bu altı ilmeğimizi geçireceğiz. Bakın. Şimdi iki ters, iki düz, iki ters ve kenar ilmeği. Evet, dolamamızın bakın şöyle bir modelimiz burada çıktı arkadaşlar. Bir dolamamızı yaptık. Şimdi modelin arka yüzündeyiz. Dördüncü sırasındayız. Yine ilmekleri gördüğümüz gibi örüyoruz arkadaşlar. iki ters, iki düz, iki ters, iki düz, iki ters ve kenar ilmeği. Evet, bir modelin şimdi dört sırasını yapmış olduk. Yarımını yapmış olduk arkadaşlar modelin. Şimdi diğer yarısını yapacağız. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Şimdi iki düz, alt beşinci sırasındayız modelin. iki ters, ikinci modelin beşinci sırası. iki düz, iki ters, iki düz, iki ters, iki düz, iki ters ve kenar ilmeği. Modelin beşinci sırasında bu şekilde yapmış olduk arkadaşlar bakın. Modelin altıncı sırasındayız ve arka yüzündeyiz.
iki düz, iki ters, iki düz, iki ters, iki düz, iki ters, iki düz, iki ters. Yani iki düz, iki ters ilmekleri gördüğümüz gibi örüyoruz. Evet, modelin altıncı sırasında bu şekilde tamamlamış olduk. Bakın arka yüzü burası arkadaşlar. Ön yüzündeyiz modelin tekrar. Şimdi yine ne yapacağız? Yine bağlama işlemini yapacağız. Modelin altıncı sırasındayız. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bakın şimdi. Bir doluyorum. Bir, iki düz, iki ters, iki düz. Evet. Burada şimdi bir bağlama işlemi yapacağız. Şimdi ilk iki, dört, altı ilmeğimiz var. Bakın doladığımız ilmek şu ilmek. Hemen ne yapıyoruz? Ben kamera önünde olduğum için zor oluyor arkadaşlar. Yoksa çok kolay. Hemen şu şekilde ilmekleri içinden bakın geçirdik. Bağlamamızı yaptık. Tekrar iki ters, bir dola. Bakın yine burada bir, iki düz, iki ters, iki düz ilmeklerin bağlamasını yapacağız. iki düz, iki ters, iki düz. Yine burada dolamış olduğum ilmeği alıyorum. Bakın iki, dört, altı doladığım ilmek burada. Hemen doladığım ilmeği alıyorum. Bu altı ilmeğimi bu doladığım ilmeğin içerisinden geçiriyorum. Şu şekilde. iki ters. Modelimizin yedinci sırasında bakın bu şekilde yapmış olduk. Evet arkadaşlar. Modelimiz gerçekten çok şık ve güzel bir model olacak. Evet, şimdi modelin arka yüzündeyiz ve son sırasındayız arkadaşlar. sekizinci sırası. iki düz, iki ters. İlmekleri gördüğümüz gibi örüyoruz arkadaşlar. iki ters iki düzle yapılan muhteşem bir model sevgili hanımlar. Bence bu modeli kaçırmayın diyorum. Enfes güzellikte harika bir model. Farklı örgü modelleri arıyorsanız, kolay örgü modelleri arıyorsanız bu modeli kaçırmayın diyorum. Evet, şöyle eşinize yapabileceğiniz, çocuklarınıza yapabileceğiniz harika bir model. Bay bayan bu modeli kullanabilir. Evet, şöyle arkadaşlar ben sizlere bakın iki modelle anlattım. Bu şekilde bakın harika bir model. Gerçekten modelimiz çok güzel bir model sevgili hanımlar. Bakın şöyle.
Şimdi modelimin ilerlemiş halinde ben sizlere bir göstereyim arkadaşlar. Nasıl yapıldığını hep birlikte gördük. Modeliniz ilerleyince sevgili hanımlar bakın böyle bir güzellik ortaya çıkacak. Gerçekten modelimiz çok güzel bir model bakın. Şöyle bağlamalı harika bir model. Beğeneceğinizi düşündüğüm güzel bir model sevgili hanımlar. Evet, değerli takipçilerimden gelen isteklere göre e, model çalışmaları yapıyorum arkadaşlar. Bu modeli değerli takipçilerimden e, bir arkadaşımız istemişti. Bakın modelimiz oldukça güzel, şık, harika bir model. Şöyle sizin modelinizde ilerleyince böyle güzel bir model olacaktır. Harika, güzel bir model arkadaşlar. Hemen arkasında bir görelim. Bakın arkası da bu şekilde. Bakın arkadan görünümü de bu şekilde. Evet, modelimiz gerçekten çok şık bir model. Bu modeli kaçırmayın diyorum arkadaşlar. Gerçekten sizlerin de beğeneceği, seveceği güzel modellerden bir model. Bu şekilde. Evet, bir modelin daha sonuna geldik arkadaşlar. Videoyu uzattık, uzatmayalım. Şöyle yakından da size göstereyim arkadaşlar modelimi. Gerçekten modelim çok şık, güzel bir model. Yakadan başlamalı örgülerde de kullanabilirsiniz. Bakın bu şekilde harika bir model. İster eşinize, ister çocuğunuza yapabileceğiniz, bakın şöyle harika bir model. Yelekler, hırkalar, süveterler, atkılar, bereler yapabilirsiniz arkadaşlar bu güzel modelden. Evet hanımlar, bir modelimin daha sonuna geldim. Beni buraya kadar izlediğiniz için sizlere çok ama çok teşekkür ederim. Ee, beni eğer nerelerden izliyorsanız yorumlarınızda belirtirseniz çok memnun olurum, mutlu olurum sevgili arkadaşlar. Ee, hangi ülkelerden beni izliyorsanız yazarsanız da çok sevinirim. Yeni modellerde, en güzel modellerde tekrar sizlerle birlikte olmak üzere diyorum ki farklı şiş örgü modelleri arıyorsanız, kolay örgü modelleri arıyorsanız, şiş örgü modelleri arıyorsanız Annemin Örgü Dünyası kanalını unutmayın diyorum. Annemin Marifetleri, Annemin Hobileri kanallarım da var. Oraları da ziyaret edebilirsiniz sevgili hanımlar. Yeni videolarda tekrar birlikte olmak üzere. Bugününüz yarından, yarınınız bugünden daha güzel olsun. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın arkadaşlar.